Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Aylardır aracın motoruna el, değmi, el sürmüyorum. Parmak izim de belli. Motor iyice kirlenmiş durumda. Ben senede bir kere falan yıkıyorum zaten motoru da. Ama bu sefer yerli ürün olan Selsil'in bir motor temizleyicisini, ne diyor? Motor temizleyici sprey. Bunu deneyeceğim ve sizin de görmenizi istiyorum. Bu kesinlikle bir reklam değildir kıymetli dostlar. Kimseyle bir anlaşmamız söz konusu değil. Sadece bir ürün inceleme videosu. Ben de inanın ilk defa kullanacağım. Yani bu, bu tür ürünlerde aslında uzun vadede e, karar vermek lazım. Çünkü bunların hani toz tutmama özelliği falan var ya. O yüzden gene ilerleyen dönemlerde atıyorum ben bunu bugün kullanırım. Bugün çok güzel görünebilir ama bir ay sonra, iki ay sonra nasıl bir toz tutuyor mu tutmuyor mu? Bunları yorumlarda tartışırız. Videoyu çok uzatmayayım. Kısa bir video olmasını istiyorum. Ürünü çalkalayıp alçak tanzikli özel formül diyor. Ha, bunların arkadaşlar yerli olması sebebiyle bunların fiyatları yani çok uygun. Yani şimdi Würth'ün falan motor temizleyiciler üç yüz lira civarı. Ben bunu yüz liraya mı öyle bir şey aldım yani. Böyle hafif köpüren bir yapısı var. Ben bunu bitirmeyeceğim. Çok saçma bir şekilde de hepsini sıkmanın da bir anlamı yok. Ben daha önce o da yerliydi zannedersem. Müller mi? Öyle bir marka. Bunun da aynı şekilde hafif böyle limon suyu bir kokusu var. Limon kabuğu gibi. Yeterli. Şişenin üçte birini anca kullanmışızdır. Yani hafif şöyle silmek gerekiyor. Ben öyle kullandım daha öncesinde de. Çok böyle incelemeyeceğim. Ben böyle o kadar sabırlı değilim. Şimdi külbütör kapağındaki tozları az önce görmüştünüz zaten. İnanın ben de bu ürünü yerli diye aldım. Daha önce kullandığım iyi markalar da çok aman aman fiyatı kadar da öyle etkili olmuyor. Onu da söylemek isterim. Yani makul fiyatlı ürünler de yeterli olabiliyor.
Belki buraları keserim şimdi ama şöyle silelim. Gene göstermiş olalım. Yani plastiklere bir parlaklık veriyor. Ürünü gördünüz arkadaşlar. Yani denemek isteyenler, ürünü merak edenler daha ilerleyen zamanlarda bile bana mesaj yazıp performansını sorabilirsiniz. Arkadaşlar ürünü sıktıktan sonra üstündeki tozları almak gerekiyor. Yoksa o tozlar bir şekilde kirlilik oluyor yani gene hala. Şöyle yüzeysel, çok incelemeden silmek yeterli. Evet kıymetli dostlar, tam dolu dolu iki haftanın üzerinde geçti. Bu videomuzun devamı Selsil motor temizleyicinin performansını göstermek istiyorum. Keşke daha fazla bekleme zamanımız olsa. Size tam bakın hiç ellemedim. Hiçbir yerini ellemedim. Hala bakın tozlar var. Tozlar var bakın. Tozlar var. Bakın. İlk defa eldeydim. Bakın buralarda hiç dikkat ederseniz görünüyor mu bilmiyorum Emre. Bakın tozlar görüyorsun. Heh, şimdi daha belli. Tamam bak. Görüyorsunuz. Uzaktan çek istersen. Bakın parmak izi zaten belli oluyordur. Tozlar var. Motor temizleyicinin hani şu toz tutması şöyle hafiften bir tozunu alırsanız atıyorum birkaç hafta sonra tekrar bir motor temizleyici uygulamaya gerek yok. Fena durmuyor. Fiyatına göre tercih edilebilir. Takdir sizin. Ama bakın şuralardaki şeyler pek kalmamış. Hani oraları da sıkmıştım ya. Şöyle hemen tozunu alayım. Tekrardan. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bunu size göstermek istedim. Durum bu şekilde. İyi seyirler dilerim. Umarım faydalı bir video olur.